Ha, how you like that? You gon' like.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Dünya Samira birincisinden öğretici rehber ve hemen ardından antrenmandaki rehberimiz bittikten sonra da vadide bir öğretici oynanışımız olacak. O yüzden onu da şimdiden söyleyeyim, rehber bitince kaçmayın diye. Çok güzel bir Samira rehberi sizleri bekliyor. Samira'nın yetenek kiti, en hızlı komboları, nasıl oynanması gerektiği, bunlardan size bahsedeceğim arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi bir Samira'yı tanıyalım. Samira'da bu arada önce Q, ondan sonra E, en sonunda W fullleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Samira'nın pasifi, Samira rakip şampiyonlara bir önceki isabetten farklı saldırı ve yeteneklerle hasar vererek combo yapıyor. Her biri de E'den S'ye kadar notlandırıyor bunu. S en iyisi ve ulti için S'ye ulaşmamız lazım arkadaşlar. Not başına da hareket hızı kazanıyoruz. Göstereyim hemen olayı. Bakın E oldu ama ben düz durmaya devam ettikçe bu E'de kalacak. Benim Q atmam lazım. Sonra bir daha düz durur. Sonra bir daha Q mesela, gördünüz mü? Takır takır yükleniyor. Samira'nın olayı da birazcık bu, hani A D C Riven gibi düşünebilirsiniz. Araya oto ataklar, Q'lar, W'lar, E'ler sıkıştıracağız. Hızlıca S'e ulaşacağız arkadaşlar. Devam edelim. üç tane pasifimiz var bu arada. İkinci pasifimiz, Samira yakın dövüşten vurursa arkadaşlar ilave büyü hasarı veriyor ve bu eksik cana bağlı oluyor. Bu ne demek? Hemen en güzel örneğidir bu. Ormancıya yardım etmek istiyoruz değil mi? Bakın altmış dört vuruyorken yaklaştığımda, normalde altmış dört vuruyorken yaklaştığımda bakın altmış dört artı yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bakın eksik canına bağlı. Yani ormancılara yardım ederken aslında kılıçla vurmanız aynı sürede daha fazla hasar vermenizi de sağlar. Böyle anlatabilirim bunu. Bakın seksen altı vuruyorken buradan da seksen altı artı otuz yedi vuruyorum. Yani bu olay bu. Yakından kılıçla vuruyor ve rakibin eksik canına bağlı ilave büyü hasarı uyguluyor. Her şeyde mi uyguluyor? Hayır arkadaşlar. Kulelerde uygulamıyor mesela. Kulelerde bakın böyle on iki vuruyorken örnek veriyorum. Kılıçla vurduğumda da on iki vuruyorum da söylemiş olayım ama minyonlarda falan çalışıyor. Samira'nın arkadaşlar son pasifi, oyunda zaten daha iyi göreceksiniz bunun uygulamasını ama yine de anlatayım. Hareketsiz bırakılan rakiplere aynı Swain'inki gibi sağ tık atıyoruz bakın. Yani vurma emri veriyorum şöyle. Sağ tık emri atıyorum. Bu da rakibe benim atılmamı sağlıyor. Atılmamla beraber rakibi yarım saniyelik havaya kaldırıyor. Çok temiz bir yetenek. Aynı hedefe sürekli atamıyorsunuz. Altında böyle Nautilus'un düz vuruşu gibi böyle bir yuvarlak sayıyor. Aynı hedefe sürekli attırtmıyor. Yani ama farklı hedeflere ard arda atabiliyorsunuz. Bekleme süresi yok arkadaşlar bunun. Sürekli farklı hedeflere atabilirsiniz ama aynı hedefe ard arda atamazsınız arkadaşlar. Samira'nın pasifi bu şekilde. üç tane pasifi var. Her biri birbirinden güçlü zaten. Şimdi Samira'nın Q'suna geçelim. Q'su gösteriş. Şöyle bir işaret çıkıyor. Bunun zaten uzun olanın silahla yaptığını, yakın olanın da kılıçla yaptığını anladık. Hemen uygulamalısına geçelim. Bakın Q'su böyle. Düz vuruşumuz kadar vuruyor yaklaşık olarak. Uzaktan böyle.
Sürekli iki saniyelik bir bekleme süresi oluyor full dediğimizde. Sürekli bir dürtme ihtimali sağlıyor bize ve kritik vuruş yapabiliyor arkadaşlar Q'muz. Combo içinde zaten çok sık kullanacağız bu yeteneğimizi. Habire düz vuruşların arasında Q'lar sıkıştıracağız. Ve arkadaşlar E'si ile bir kombosu var. Onu da zaten göstereceğim. Q'muz arkadaşlar kritik vuruş yapabiliyor ve can çalma etkilerini uyguluyor. Yakından yaparsak da arkadaşlar hemen şöyle iki tane daha ben şey ekleyeyim. Böyle bir kılıçla bir darbe yapıyor ve alan hasarlı vuruyor. Olayı budur. Gördüğünüz gibi. Kılıcın Q'su da bu şekilde. W'muz Samira'yı Samira yapan şey arkadaşlar. İlk sorunun cevabını vereyim. Kule saldırılarını önlemiyor. Çoğu şeyi önlüyor ama kule saldırılarını önlemiyor arkadaşlar. Şimdi Yasuo'nun W'sundaki mantıkla aynı düşünün bunu. Arkadaşlar W'muzu atarken iki defa hasar vuruyoruz etrafımıza. Gördüğünüz gibi iki tur, hatta şöyle kukla üzerinden de göstereyim arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi iki defa hasar vuruyor ve bunu kılıçla yaptığı için ilave büyü hasarı da vuruyor. Onu da dikkatini çekerim. W'muz arkadaşlar Yasuo'nun W'su gibi çoğu yeteneği dodge'luyor. Ashe'in ultisi, Caitlyn'in ultisi, işte Thresh'in hook'u, Naut'un Q'su, her şeyi dodge'luyor. Ama kule hit'i, Xerath'ın Q'ları, işte Ziggs'in ultisi mesela, bunları dodge'layamıyor arkadaşlar. Çok güçlü bir yetenek ve atarken E de atabiliyorsunuz W'nuz açıkken. Yani şurada bir takım arkadaşımız var, ölüyor. Senaryo yazıyorum, tamam mı? Caitlyn ultisi geliyor. W'ye attım, flash attım, onu kurtardım mesela. Ama tabii yetenek çok kısa sürdüğü için arkadaşlar iyi zamanlamanız lazım. Doğru bir zamanda açıp ekmeğini yersiniz bu yeteneği. Bu yetenek iki defa vurduğu için şöyle bir kıyağı var. Normalde bakın W'yu açtığımda bana bir yük getiriyor ve E'de bırakıyor. Ama ben bunun arasına bir E sıkıştırırsam, yani W E W yapacağım için bana üç tane combo yükü verecek. Bakın. Gördüğünüz gibi C'ye kadar taşıdı. Bu da size bir tüyo olsun. Hatta W E Q'da yapılır mı? Yapılır, niye yapılmasın? Gördüğünüz gibi. Geçelim E'ye. Heyecan dorukta. Samira atlıyor arkadaşlar ve üzerinden geçiyor rakibin, takım arkadaşlarının, minyonun, orman kamplarının neyi bulduysa. Bakın. Hatta takım arkadaşı da koyalım bir tane. Dost kukla koyalım. Oradan da göstereyim size. Minyonların da yine aynı şekilde üstünden atlayabiliyor. Minyon doğuşunu açalım. Şöyle gösterelim onu da. Aynı şekilde rakip minyonlarını da üstünden atlayabiliyorsunuz. Ve Samira'yı şöyle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu arada tekrar minyon kapatalım. Oyunu bitiriyorlar. Mesela şurada bir rakip var. Aynı Yasuo'nun E'si gibi duvarlardan geçebilmek için de Samira'yı kullanabilirsiniz. Aynı şekilde dost şampiyonlarda atlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güçlü bir yetenek. Bunun en sevdiğim yanı ne?
Bu yeteneğin en sevdiğim yanı Tristana W'suna olan benzerliği. Kill alırsan sıfırlanır. Asist alırsan sıfırlanır. Muazzam bir özellik bu. Zor pozisyonlarda kalan bir şampiyon Samira. Aralara girmesi gerekiyor. Aralara girerse bir şekilde kendi geride kurtarması gerekiyor. Çünkü bu bir nişancı ve nişancılarda araya girmek birazcık sıkıntılı bir mekaniktir. Kai'Sa'da, Vayne'de de bu tarz mekanikler var. Hani araya girip oyunumuzu yapacağımız için, ultimizi açacağımız için bu yüzden arkadaşlar geri çıkmamızda kendimizi korumamız da lazım oluyor. E de bize bunu sunuyor. İçeriye gir, killini al, takım arkadaşından kaç. Mis gibi olay mesela. E atarken Q atabiliyorsunuz bu arada. Ondan hiç bahsetmedim. Unuttum onu. E Q yaparsanız yol boyunca herkes hasar yer arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim ultimiz ne işe yarıyor ve ultiyi nasıl hızlıca açabiliriz. Şimdi her yeteneğimiz bize arkadaşlar büyük veriyor. Q'muz da bir veriyor. W'muz da bir veriyor. E'miz de bir veriyor. Hani düz vuruşlar zaten araya sıkıştırmamız lazım. Şimdi bunu hızlıca nasıl yapabiliriz ve ultiyi nasıl açabiliriz? Önce bir ultiyi gösterelim şöyle. Ben kombomu yapayım. Bakın ultimizde alandaki herkese vuruyor. Bir sınırlaması yok. Katarina gibi mesela. Katarina üç kişiye vurabiliyor. Bu şampiyonumuz herkese vurabiliyor. Ve ultimi bir daha açayım. Alandaki herkese vuruyor arkadaşlar ve en sevdiğim yanı can çalmada uyguluyor ve bekleme süresi yok. Evet, üç saniye yazıyor ama bu şeyden, hani formaliteden yazıyor, anladınız mı? Bekleme süresi yok arkadaşlar bunun. Komboyu yaptınız, ultiyi açtınız, bir daha combo yapın, bir daha açın. Bir fight'ta üç dört defa ulti attığımı biliyorum yani, öyle söyleyeyim size. Ultimiz de gerçekten çok O P bir yetenek. Şimdi ulti atarken E atabiliyorsunuz arkadaşlar. W ulti yapabiliyorsunuz ama ulti W yapamıyorsunuz. Onları da size hemen göstereyim tekrardan. Bakın. Ulti W olmadı gördüğünüz gibi. Şimdi W ultiyi yapacağım. Şu an W de açtı. Gördünüz mü? Küçük bir süre. Bu da ne demek? Mesela ultimi açmadan önce ben W ulti yaparsam o anda gelen Thresh'in hook'unu, işte Nautilus'unu, çapasını falan dodge'layabiliyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir özellik. Ulti'mi de hemen göstereyim. Ondan sonra kombolara geçeceğim zaten. Ulti açıkken E ile kayabiliyoruz arkadaşlar. Birini öldürdük mü? Kay devam et hani. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bu build'e geçelim. Rünlere geçelim hızlıca. Arkadaşlar bu build'de can biçeni, ayakkabımızı, ebedi kılıcımızı kesin alıyoruz zaten. Bunlar sırasıyla alınacak ve ana eşyalar. Ardından ölümün dansı bitiriyoruz. Bir tane hayalet dans çalıyoruz çünkü araya gireceğimiz için bize kalkan lazım. Tabi yeni eşyalar geldiğinde Samira'nın da zaten bu build'i değişecektir. Tekrar videosunu çekerim. Ve son eşyada güvenli herhangi bir eşya. Cıvalı kuşak olabilir, yani cıva yatağın olabilir, kanoslamış olabilir, koruyucu melek olabilir. Hani araya gireceğimiz için gerçekten kendimizi kurtarmamız lazım. Bu yüzden son eşyaya kesinlikle defansif yapın derim. Ben kanoslamış alayım mesela, can çalmam da olsun. Şimdi arkadaşlar komboya geliyorum.
Önce bir yavaş yavaş yapacağım. Bu arada C T R L iki etkileşiminden de bahsedeyim. Çok güzel bir disrespect şeyi. Çünkü ben kill aldığımda genelde rakibimin kafasına altın fırlatıyorum. Çok da havalı oluyor. C T R L ikiye bastığımızda bir para fırlatıyoruz. Bizden bir gold eksiliyor. Rakibe bir gerçek hasar vuruyor. Ve bize bir combo yükü ekliyor bakın. Yani fight'lara tabii böyle başlamak çok zor ve gereksiz. Çünkü anlık gelişen bir olay bu. Ama çok da havalı duruyor. Yalan yok. Öldürdüğünüz rakiplerin üstüne bir gold atıp siz de dalga geçebilirsiniz. Arkadaşlar şundan da bahsetmekte fayda var. Normalde arkadaşlar ultiniz açıkken Q atamıyorsunuz ama ultiniz açıkken E Q yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrar şöyle doldurayım yüklerimi ve size göstereyim. Ultim açıkken bakın E Q yapıp Q'mun hasarını da vurabiliyorum. Bu da aklınızda mutlaka bulunsun. İlave hasar verirsiniz. İlave hasar yok eder ortalığı. Yakıncı Q'muz için şöyle bir olay var arkadaşlar. Q'yu atarken arkamıza flash atabiliyoruz ama sadece yakıncı Q'sunda çalışıyor bu. Şöyle göstereyim size. Tekrardan Q'yu mesela bu hedefe atıyorum ama şurada daha kırık bir şey gördüğüm zaman normalde çünkü bakın buna ateş etmeye veya Q atmaya kalktığımda bunu silahıyla yapıyorken şöyle bir Q flash'la buna da kılıçla vurup ilave büyü hasarı hani vurmamız gerekiyorsa bu tarz bir trik de var arkadaşlar. Bunu da size bahsedeyim. Ve E flash'ımız var. E flash nasıl yapılır? Hemen iki tane böyle birbirinden bir tık uzak koyarak gösterelim. E flash atarsam gördüğünüz gibi E'nin hasarını bu arkadaş da yiyor. Daha yapalım. E haliyle E flash oluyorsa E Q flash da olur. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi E Q flash'ı da bu şekilde yapabilirsiniz. Hızlıca iki kişiye de hasar vurursunuz ve konumunuzu değiştirirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bekleme süresindeki azalmayı kapattım. Mana bedellerini kapattım. Samira'nın kombolarına geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ilk kombomuz düz vuruş Q, düz vuruş W E düz vuruş. Yapıyorum şimdi bak. Düz vuruş Q, düz vuruş W E düz vuruş. Ultimize ulaşabiliriz. Biraz yavaş çekim yaptığım için size tabii yavaş gözüktü. Gördüğünüz gibi biraz daha hızlı yaparsak bir saniye, bir buçuk saniye içinde ultimizi doldurabiliyoruz. Son kez yapıyorum kombomu. Şimdi arkadaşlar başka bir combo yapacağız. Kombomuzda düz vuruş Q, düz vuruş E, düz vuruş W olacak. Bakın. Düz vuruş Q, düz vuruş E, düz vuruş W. Gördüğünüz gibi bu da ultimizi açıyor. Hemen bir daha yapalım, şu combo yükleri gitsin. Yavaş çekimde yapıyorum zaten komboları. Bunu hızlı hızlı antrenmanda çalışarak daha iyi yapabilirsiniz. Düz vuruş Q, düz vuruş E, düz vuruş W. Gördüğünüz gibi kombomuzu yine dolduruyor. Şimdi bir tık zor bir combo ile sizlerleyim arkadaşlar. W'muz iki kere vuruyor. Yine bundan faydalanacağız. Şuna W bir, şuna da W iki diyeceğim gördüğünüz gibi. Düz vuruş W bir, E Q, düz vuruş W iki yapacağız. Yapmaya çalışıyorum. Düz vur W, E Q, düz vur W. Gördüğünüz gibi bu da yine çok hızlı kombolardan birisi. Hızlıca S'e ulaştırıyor bize. Şimdi arkadaşlar bir başka combo. Düz vur Q, düz vur W, E, W. Bunu yapacağım.
Düz Q, düz W, E, W'nun ikincisi gördüğünüz gibi bu da ultimizi hızlıca çalıştırıyor. Ve benim en çok kullandığım combo düz vur, E Q düz vur, W H düz vur. Bunu yapacağım şimdi. Combo benim en çok kullandığım ve en hızlı ultiyi getiren kombodur arkadaşlar. Şimdi öğretici oynanışa geçiyoruz. Hepinize keyifli seyirler arkadaşlar. Bu gösterdiğim komboları orada uygulamaya çalışacağız. Anlatabildiğimizi oyuna dökeceğiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Samira'nın şimdi öğretici oynanış kısmındayız. Hemen videonun başına hatırlatıyorum. Daha fazla Samira videosu için kanalımıza destek olmak için bir like ve abone atarsanız çok mutlu olurum. Evet, yanımda yine Arer var. Arer'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Pantheon şimdi şuradan geçerken aha.
Aynen.
Bak bas geri. Bir tane sıkalım şöyle. Oo, oo, kızdım. Şu an çok kızdım işte. Ekko'ya yardımını edelim arkadaşlar. Tabii jungle'larda yardım ediyoruz. Kılıçla yardım edeceğiz. Antrenmanda da bahsettiğim gibi kısa sürede, yani hatta aynı sürede daha fazla hasar vuracağız. Yardım ederken kılıçla vuruyoruz. Oyunun sesi bir tık fazla geldi. Azaltıyorum azıcık. iki levelde ilk güç patlamamız. üç levelde ikinci güç patlamamız. altı levelde tamamen nükleer patlamamız oluyor artık. Bota bastım da alacağız diye. W açtı şimdi. Tamam. A'ya kadar ulaştım hızlıca gördüğünüz gibi.
Dalacağım Adro.
M beş. Pantheon'a mı? Flash yok Pantheon'un.
Aynen.
Bekliyorum.
W maçtayım, ondan şüpheliyim.
W açmıştır ya. Arkadaşlar biz Samira ile rank bire kasarken Leona'yı, Rakan'ı, Naoto ve Pantheon'u kullandık. En çok Leona ve Pantheon'u kullandık. Çünkü Samira ile çok iyi oluyorlar. Hemen atlamıyorum. Şimdi E ile atladım. Bende de var flash'tan. Aldık ilk kill'i. Arındıra bastım. Ignite'ı söndürdüm. Bu arkadaş da.
Aha. Adro. Hadi.
Gel gel. Gel.
Yakalayamayacaksın ya. Pozitif bitecek.
Kaçar. W'ye bastım. Pantheon'un mızrağı da yemedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi level üstünlüğümüzü hızlıca kullandık. Şimdi E Q'mu kullanıp dalgayı ittiriyorum. Twitch geliyor. Bu adam o yüzden burada. Twitch görünmezliğini açacak tabii ki de. Ben de bu bait'i yemiyorum. Kaçıyoruz base'e. Alttan sonra zaten kazanacağız ve bakın minyonlara E'de atabilirsiniz. Koridoru hızlı gitmek için. kırk mana zaten hiçbir şey değil. Ve iki üç gün içinde Samira'nın Manaverenli build'i de gelecek arkadaşlar. Onun için de yine bildirimleri açarsanız haberdar olursunuz. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum farmları ittirmek için şey atayım dedim. <laughs> E, Twitch'e tuttu, kule altına girdim ben.
W'nun tamamlayıcılığından bahsetmiştim. Hatta şöyle gir çık olayından da bahsetmiştim. İkisini de aynı anda yapmış olmak gerçekten mutluluk veriyor. Şu ana kadar antrenman modunda neyden bahsettiysek oyununa döküyoruz. Samira'nın üç level güç patlamasında double kill alarak kullandık. Şu anda dört sıfır durumdayız. Elomuz da platin elo arkadaşlar. Yüksek elo'da da Samira videoları gelecek ilerleyen zamanda daha iyi anlatabilmek ve gösterebilmek adına elo'yu biraz düşürdüm. Yine W'nun devam hasarı. Ardından bir E daha, Q düz vuruş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kombolarımız takır takır çalışıyor ve şu an Samira'yı kimse adam akıllı bilmediği için arkadaşlar hızlıca siz de bu şampiyonu istediğiniz lige kasabilirsiniz. Dakika altıda altı sıfır duruma geldik ve can biçeni bitirdik. Gerçekten her oyunumuz böyle geçiyor. Hani, e, o thumbnail'da da görmüşsünüzdür. Sürekli zafer aldık. yüzde yüz win rate yaptık ve hepsi artı yirmi beş otuz kill. Zaten benim ortalamam yirmi yedi kill arkadaşlar otuz iki maçta. Char çok kill alıyor ve üç, yani iki üç tane alırsa arkası geliyor. Durmuyor artık. O yüzden de yani gayet normal yüksek killer almamız. Onu size söyleyeyim yani. Hani aa Suntelo bu, haha otuz kill aldın. Her yerde alırsınız gerçekten. Tek yapmanız gereken komboları çok iyi öğrenmek ve antrenman modunda ellerinizi ısıtmak. Bakın E Q W ile hızlıca wave'i de itebilirsiniz.
Oo, bunlar agresif. Koyacağım stun'ı.
Buraya.
Ha, Fiddle'ı görmedim.
altıyım. Buraya oynamayacağım. Çıkacağım arkadaşlar. Burada oynayacağım şimdi. Burada totemleri yok. Fiddle'ın ultisi gerçekten çok güçlü bir yetenek. O yüzden hiç buraya bulaşmadım. Onlar buradan Ejder'e yardıma giderken başlarım. Tamam. Bir kill aldık bile. Arındıra basmadım gerek yok diye.
Twitch flash attı.
Ejder'i almıyordur değil mi? Bir gidip bakayım mı? Alıyor olabilir.
Allah.
Yürü bakalım.
Bak bak zaten belli ettik.
Ha, çakal burada gözüktü. Şimdi gel kanka. Burası wardlu mu şu an? Yürü yürü.
Yürüyen.
Ultiyle de bir kill alalım. Manam bitti, manam bitti, manam bir.
Adro.
Ama blue var, blue var, blue var, blue var.
Olsun ya, normal vursan.
Ultimin bekleme süresinin olmayışı gerçekten muazzam bir özellik. Bunu da kullanıyoruz ve şu anda arkadaşlar ona sıfır durumdayız. Dakika dokuzda. Takımımızın <laughs> on üç kili var, onu bizde. Burada bir bekleyelim. Bu arkadaşlar sabrına yenik düşecektir ve bu farmları iyice ittirmek için gelecektir. O zaman da onları kesmiş olacağız. Aha. Merhaba.
O da bana merhaba diyor.
<laughs> Ay, o da o merhaba diye.
<laughs> Ultimi şöyle hani ittirmek için de yine açabilirim. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bekleme süresi yok. yüz mana. Koridoru ittirdim. Ultimi de kullandım. Şimdi bu dalgayı da ittirmek zorundayım. Yoksa koridorum çok kötü kalır. Burada kalsın istemiyorum. Hemen base'e basıyoruz arkadaşlar. Şu anda gayet iyi durumdayız. üç bin gold'la base atıyorum. Alacağım eşyalar ayakkabımı bir an önce bitirmek ve tek kılıç almak. Ardından da arkadaşlar iki tane ben uzun kılıç alacağım. Zaten ebediden sonra gideceğiz, şey alacağız. Ölümün dansı alacağız. Şimdiden yerini yapalım dedim. Artık arkadaşlar iki ve bir bile atabilecek durumdayız. Hatta Fiddle gelsin üç ve bir atalım. Öyle bir durumdayız. Bu arkadaş iyice yanaşacaktır. Pantheon buraya wardlamadı. Twitch şu an görünmez geziyor. Değil, gezmiyor.
Artık ölüyor. Aha.
Oo. O slow'u yememek için bastım bunu arkadaşlar.
Geliyorum Adro. Hop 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 hop. Hop.
Arkadan set.
Aa, o sıkıntı oldu. Ulan ya.
Ulan birini alsak hepsini alacak da sen seti görmedin.
Kanka sen ya direkt dalabilirdin aslında. İki kişiye stun attın. Senin dash atıp dalman gerekiyordu da.
Kanka burada ben kendimi kurtarmaya çalıştım biraz da.
Sen işte senin orada diyorum ya, bana gelsen çok rahat hepsini keserdik ya. Seti takmayıp direkt gelip orada ulti iki kişi direkt Fiddle'la Twitch yok oldu adam.
Doğru doğru.
Sen aynen orada.
Oraya oraya benim bakmam lazım. Ben on bir sıfır oynamıyormuş gibi davrandım. Kasmamışım gibi davrandım orada. Kastığımı unuttum. Orada doğrusu aslında dash atmakta. Asla R yapmayıp hepsini doğramam lazımdı. Biraz R yaptık. Burada da neyi öğretmiş olduk? Abi Samira'da R yok. Samira'da alayına gider.
Aynen.
Dalacaksınız arkadaşlar. Kaçarsanız ölürsünüz. Oy, havli söz. Şöyle arkadaşlar, jungle'ınız top'a gank atarken falan sırf rakip çalmasın diye başka herhangi bir amacım yok. Gidip redimi alıyorum. Bu sayede rakip çalmıyor. Size kalıyor red. Yani kule girdi, geldim. Yedi.
Stun yedi.
Yine W'nun tamamlayıcılığı gördüğünüz gibi. Skor W aldı bu arada. W vuruyor. Sadece bir defansif yetenek değil. O geliyorum. Geliyorum. Geliyorum Eray. Bir tık oyalarsan geldim. Veya bana yana şey atayım senden.
Şöyle buyur kardeşim. Aha.
Fear'ları her şeyi yedim. Eee ultim var.
Ignite attım buna. Zaten. Aha ah be.
Manam yok ama. <laughs> Manam yok ki ultiyi bir daha açayım. Pratik zeka almadım.
Olsun.
Zaferle girdim arkadaşlar. Normalde pratik zeka ile de girilebilir. Yani sizlere tavsiyem pratik zeka ile <laughs> girmeniz. Orada ultim olsa ölmeyecektim. Takımda arkadaşlar on sekiz skor var. on dördü bizde.
Yalnız ne bu çocuk?
İyi oynadı.
Bu ne bu kanka bu?
Ulan o Q'yu o Q'yu kaçırmasa on numara oynamıştı.
Vallahi helal olsun Yasuo.
<laughs> Ama o Q'yu kaçırdı gözüm.
Kanka yine de on numara oynadı. Vallahi Yasuo helal. Arkadaşlar yani bakın.
Aa,
Oo, kalkan çok iyi geldi ama Pantheon tabi skor çaldı burada. Çok güzel yaptı. Twitch'e kill gitmedi. Takımımız iyi durumda değil. Her şey bizim kontrolümüzde şu an. O yüzden oyunu satmamamız lazım arkadaşlar. Düzgünce oynayıp bu maçı kapatacağız şimdi on dakika içinde. Tabi full build'ini de göstermek istiyorum. Takımın feedlemesi biraz iyi. Oyunu istediğim kadar uzatabilirim. Dedi var mı ki Fiddle'ın?
ultisi var mı? Daha önemli bir soru değil mi?
Aman boşver.
Aynen öyle. Bunu diyecektim ben de.
Evet. Biz öldük mü iki defa üst üste ölürüz arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Yeni gelenler var.
Gördüğünüz gibi kulenin altına bir dive atayım dedim. Şu Twitch'i bir keseyim dedim. Başıma gelmeyen kalmadı. Yasuo'yu ne yapacağız acaba? Yasuo gerçekten sıkıntı bir çar. Şaka. <laughs> Tek yedi.
Aa gel top lane. Top lane'e git. Bir sürü farm var.
Tek çalıda bence ya. Direkt çalıya gidiyorum.
Bence değil. Base at. İyi.
Aa! Ya ezik Eray seni.
Aa. Ya ulan şanslı.
Oğlum içime doğdu dedim bu çakal kaçamaz uzağa. Baktı biz de geliyoruz hemen B'ye basmıştır dedim arkadaşlar. Öyle olmuş. Güzel. Siz de supportunuzu sakın dinlemeyip çalıları iyice kontrol edin. Kill bulabilirsiniz. Ejder var kanka. Alev bir de.
Aha bak. Aha gel benden.
Arkada set var. Bilerek kaçıyorum. Yasuo'dan uzak duruyorum.
Hadi penta.
Ya kaçma!
Aa!
Yes!
Saldı adam.
<laughs> Kaçtı adam.
Saldı.
Çok çok güzel oynadık bu arada. Tüm komboyu kusursuz yaptık. üç defa ulti bastım yanlış görmediysem. iki de olabilir. Ya iki ya üç defa ulti bastım. Gördüğünüz gibi muazzam bir şampiyon.
İki galiba.
Çok güzel oynayabilir. Oyunlar yapabilir. Sizlere de tavsiyem kesinlikle oynamanız. Şu anda bu şampiyon bedava arkadaşlar. Bedava derken altı bin üç yüz mavi öz ama yani lig kasması bedava.
<laughs> Altı bin yüz alıp bedavaya kazanırsın demek istedim.
Aynen.
Herhalde.
Aynen öyle. Güzel. Bu videoya da bir penta giderdi zaten. Çok da güzel oldu. Kulemizi de alıp base'e basalım şimdi. Q S S alacağım. Arındırım olmasına rağmen Q S S de alacağım. Bunun sebebi arkadaşlar adamlarda bir tane C C yok ki. Şuna bak. Fiddle korkutuyor. Pantheon W atıyor. Set işte kitle kontrol sokuyor. En kötü Q S S flash yapayım yani. Yasuo'nun hortumundan ultisinden falan. O yüzden bir Q S S de aldım. Defansif eşya şart bu şampiyona. Ölme geliyorum. Şuraya baitle. Baitle. Baitle geldim.
Dal Adro.
Bir stun.
Dal. Aha.
Kanka bir stun at ama da vurayım lan.
Aa, attım zaten. Üç tane stun attım ben.
İşte bu. Aa, Fury attı. Gördüğünüz gibi ulti açıkken E de atılabiliyor.
Ah be.
Bunu da göstermiş olduk. Ultiyi zaten hızlı doldurma kombosunu sürekli yapıyorum. Maviler çok böyle ilaç gibi gidiyor pratik zeka almadıysanız eğer. O yüzden mavilere konmaya çalışın çaktırmadan. Taşıyorsunuz yani. Boşuna almıyorsunuz arkadaşlar. Bir de ölümün dansınız varken, base atarken iyice emin olun döndüğünüze. Çünkü döndürtmüyor. Q S S'in kendisi bitti. Çok güzel. Artık bana hareket hızı da verecek. Bastığım zaman kendimi güzel pozisyona geri sokacağım.
Ve e, bence bu yeni eşyalarla Samira'yı da bir Adro.
Yeni eşyalar manyak manyak. Ama iki yüz ping'de komboları falan yapamayacağım için P B'de yeni eşyalarla Samira videosu çekmiyorum. Beyin montaj. Ha YouTube.
Ya kaçış montaj bu.
Ha, geliyorum ben. Burada triple kill var kardeşim benim.
Ha, ilk önce uzaktan kaçan Fiddle'a tutayım. Bak sana da koydum.
Öldü.
Aa, ölmüş.
Sonra ne yapıyor? Kaçıyor. Vayne niye ittirdin oğlum adamı? Hortumun geçmez bize kardeş. Oo, bize de geçmez. Kanka önümde kal ya, atacağım senden em geldi.
Ha, yine atacağım ben. E, buna e, bunu nasıl W'ye dodge'layacağız?
İyi kaçıyor. Hangi W?
<laughs> Ejder var, gel ejder alalım hemen.
Base atıp geliyorum.
Dört bulut yapalım bari.
Son eşyayı da arkadaşlar hayalet dansçı alacağım. Çünkü gerçekten lazım. Defansif bir eşya lazım bana. Kalkan verecek. Hayalet dansçı tam bunluk. Yeni eşyalardan da o A D C'nin Sterak olanı çok güzel gerçekten. Adını şu an unuttum, öyle anlattım. Siz hepiniz anladınız zaten. Şimdi artık oyunu bitirebiliriz. Yeterince güçlendik. Hani hayalet dansçı alınca da azıcık kalkan verecek. Çok bir şey değişmeyecek. Gücü bu kadar şampiyonun. Daha fazla güçlenmiyor. Senna gibi falan değil. Arındırım da var. Civalım da var. Nerede bunlar? Pantheon burada.
Hepsi sağa sola kaçtı. Bence güzeldi ya.
Penta.
Her şeyi gösterdik.
Çıkmaz mı bir penta?
Kanka çıktı zaten. Gel gel. Bence bitirelim.
O da doğru. Bir tane de pentamız çıktı.
Uzamasın ben.
Antrenman modu falan da var. Video olacak kırk dakika bize. Artık maçı bitirebiliriz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Daha fazla Samira videosu için like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. En yakın zamanda bir sürü Samira videosu gelecek. Hadi maçı bitirelim. Oo, bitiremedik. Alalım ya. Bir fight daha, bir fight daha.
Ulti atıyor arkaya.
Tam buraya düşeceğim. Hop.
G G V P.
Let the darkness take control.